Pek kıymetli yatırımcılar ve değerli dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem piyasayı değerlendireceğiz hem de sizlerden gelen biliyorsunuz talepler var. En çok mağdur eden hisse senetleri. Bu kalıptaki videolarımıza devam edeceğimizi söylemiştim. Çünkü bizim amacımız üzümü yemek, bağcıyı dövmek değil. Sen şu hatayı yapmışsın, sen niye o hisse senedindesin demeyeceğiz. İnsanlara nasıl bir nefes olabiliriz? Açıkça söylemek gerekirse bunun derdindeyim. Güzel bir şekilde teknik temel takas analizlerini yapacağız. Tüm detaylarıyla inceleyeceğiz değerli dostlar. Videoya başlamadan önce benim de sizlerden bir talebim var. Abone olmayı ve videomuzu beğenerek destek olmayı unutmayınız. Sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Instagram BrokerNK, Telegram BrokerNK, Borsa Analiz kanallarında takip ederseniz anlık trade fırsatlarından da yararlanabilirsiniz ki birazdan zaten sizlere bahsedeceğim. Şimdi bazı arkadaşlarımız da üyeliklerle ilgili, hatta bu çekilişte bir arkadaş da katıl üyeliğiyle ilgili de bir soru sormuş. Arkadaşlar katıl, evet benim bir tek üyelik sistemim var. O da YouTube üzerinden katıl üyeliği. O buton üzerinden katıldığınızda üç tane paket var. Paket pakette desteklerimiz var. En önemlisi tabii ki business ve business'ta yaptığımız çalışmalar haftada beş gün bülten çalışması, yani günlük trade hisse senetleri paylaşıyoruz, analizler veriyoruz. Orada sizlere elimizden geldiğince tek tek cevap veriyorum ki yorumlarda bir tane yorum sekmeden cevap veriyorum. Aynı zamanda da akşamları canlı yayınlarımızda bunları tekrar kendi merak ettiğiniz hisse senetleri sorma, bizim elimizdeki hisse senetlerin üzerinden geçme gibi anlık destek paketlerimiz var. Orada çok cüzi miktarla üye olup bunları değerlendirebilirsiniz. Bazı arkadaşlar da dijital kart vesaire diyor, işte YouTube katılım sistemine yüklensin. Dostlar YouTube sistemi maalesef bu şekilde bir kredi kartı üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz. Kredi kartında da e, orada hani benim burada çeşitlendirme yapayım, nakit alma, işte havale geçme gibi bir şansım söz konusu değil. Burada sadece YouTube sistemi üzerinden neler kullanılabiliyorsa o şekilde katkı verebiliyorum. Yani eşinizden, dostunuzdan, arkadaş, arkadaşınızdan da hani kartı emaneten alıp onun üzerine siz mesela onu ödeme de yapabilirsiniz eğer kartınız yoksa. Yani başka bir alternatif şu an için sunamıyorum. İleride inşallah kendi platformumuzu kurup onun üzerinden farklı sistemlerde destek de vereceğim. Şimdi bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra endeksimize gelelim. Dostlar endeksimizde bugün itibariyle aslında bahsettiğimiz on bin sekiz yüz kırk üzerinde kalıcılık yakaladık. Henüz on bir bin iki yüz elliye doğru hareket edecek gücü gösteremiyoruz ki burada kısadaki düşen noktası üzerinde de kalamadık. Yani bu kısa düşen noktamız on bin dokuz yüz altmış on bin dokuz yüz yetmiş noktalarıydı. Bunun üzerine kalamıyoruz. Sebebi inanılmaz bir düşük hacim var arkadaşlar. Bakın bir şurada hacmimiz aşırı düşmüştü yirmi sekiz Ekim'de, çünkü yarım gündü ya. Yani neredeyse yarım gündeki hacme düştük. Bakın yüz milyarı anca geçebildik. Ee, yüz üç milyarla kapatıyoruz bugün borsa, yani bist yüz endeksimiz yüz üç milyar hacim ki bunun sekseni zaten bist otuz.
Geriye kalan yetmiş şirkete yirmi milyar hacim kalmış arkadaşlar. Yani acayip bir iştahsızlık ve inanılmaz düşük bir hacim var. Bunun tabii ki önemli sebeplerinden bir tanesi de bu bahsettiğimiz kara para komisyonunun gelmesi. Bu komisyon şu an MASAK'la toplantı halindeler ve bu toplantı neticesinde de belirli açıklamalar yapacaklar. Bunun net bir süresi yok. Yani bir günde incelendi, bir günde açıklanacak diye bir durum tabii ki söz konusu değil. üç haftaya kadar da bu süreç uzuyor. Tabii ki borsayı üç hafta kadar uyutacaklar mıdır? Pek sanmıyorum. Ee, onu söyleyeyim. Önden bazı şeyler ortaya çıkacaktır, bazı fiyatlanmalar. Ama o zamana kadar tabii ki belirli noktalarda bu iştahın istediğimiz ölçüde kalmama gibi bir riski de söz konusu olacak. Gelelim konumuza. Ee, ilk konumuz şu olsun, gübre fabrikaları olsun. Bu sizlerden aldığım talep değil, bunu ben ayrıca değerlendireceğim. Arkadaşlar gübre fabrikaları ile ilgili bak Telegram Broker N K Borsa Analiz kanalı neden takip etmeliyiz? Bu soruya cevaben söylüyorum. Sabah eksi sekizdi, eksi yediydi, eksi yedi buçuktu ben bu analizi yaptığımda. Bakın onu on geçe. Ee, bu analizi yaptım. Dedim ki koskoca gübre eksi sekiz yapmanın ne mantığı var anlamış değilim. Geri alım programı bitti diye yüz günlüğüne değdirdiler. üç yüz üç nokta beş üzerine atıp en azından kanalda tutunmalı diye düşünüyorum. Şimdi bu bazı arkadaşlar bunu not diye düşünmüş olabilir. Evet, ben not paylaşıyorum ama bu aynı zamanda da değerlendirebiliriz. Ama nasıl değerlendirmemiz lazım? Nerelere dikkat etmemize lazıma dair. Çünkü ben diğerleri gibi gübre al, gübre satıyoruz. Şöyle böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun S P K nezdinde de böyle bir hakkımız da yok. O yüzden ben sadece not paylaşırım. Ve neticede ne oldu? Gübre fabrikaları üç yüz on üçleri gördü. Ben burada yüzde üç gittiğinde yazdım ama üç yüz on üçleri gördü arkadaşlar. Eksi bire kadar geldi. Yaklaşık yüzde beş, yüzde altı bir BIST otuz şirketinde iki saat içerisinde trade ettik arkadaşlar. Böyle bir fırsatımız oldu. Burada da hatta yazdım bak, borsada anca böyle para kazanılıyor bugün. Doğru yerde doğru zamanda olunca. Yoksa gerçekten çok zor. Gerçekten de çok zor. Yani koca BIST otuz tahtası ki bak ben bunu paylaştığımda kap yoktu. Resmen insider trade yapıldı burada. Bak insider trading dediğimiz bir mevzu. Önden alınmış bilginin trade edilmesi. Burada tahtanın böyle açmasının bir mantığı yoktu. Bak ben bunu niye söyledim? Ortada bir kap yoktu çünkü. En son iki gün önce bir program bitti, kapı var. O da bir anlam ifade etmiyor zaten. İki gün sonra bir anda tahta eksi sekiz açıyor. O gün açmamış, bugün niye eksi sekiz açıyor? Sonra bir saat sonra kap geldi. Ee, işte neydi? Şirketimizin orta işte bağlı ortaklıklarından bir tanesinin e, gelen teklifleri beğenmediğimizden dolayı satışının iptal edilmesi. Satış iptali kapı bir saat sonra geliyor ama fiyatlaması sabah erkenden hem V I O P tarafında oradaki shortçular oradan para kazanıyor. Hem vadeli şey spot tarafta da aşağıya vuranlar alttan malı topladılar. Kapanış noktası hatta şu an yan bilgisayarımdan da bakayım. Ee, sayfada Evet, üç yüz on iki kapattı arkadaşlar. Bak üç yüz on iki şu an kapanış fiyatımız. yüzde iki yirmi, iki kırk iki. Yani şu anki alıp bekleyenler bile yüzde altı buçuk para kazandırdık bugün trade anlamında. Bak gözünüzün önünde arkadaşlar, saatler de burada yazıyor. Daha anlatacak çok bir şey yok. Buraları takip edin. Sürekli buraya fırsat düşmüyor olabilir ama en azından bilgilendirmeler düşüyor. Bak kaplar düşüyor, haberler düşüyor ve aynı zamanda bu tarz fırsatlar da düşüyor. Bunu da tekrar tekrar hatırlatmış olalım. Gelelim bir de Twitter tarafında niye takip etmemiz lazım. Haftada en az bir kere takipçi talep videoları çekiyorum bu video gibi. Bak burada demişiz ki en mağdur hisselerden beş tanesi. Öyle gidip de ya Ali Bey zaten benim üyem bunu alayım gibi bir kayırma olmasın diye de bir tane program var, çekiliş programı. Onu kullanıyorum arkadaşlar ki hak geçmesin. Burada e, talepler geldi. Bu taleplerden tabii ki alacağım. Bazıları sağ olsunlar hayırlı cuma yazmış, teşekkür etmiş. E, onay şeyi göster, göndermiş. Burada ben bir soru soran arkadaşlar, Ender Gül gibi aramızdaki arkadaşlarımız da var bu tarz yorumlarını yapan ki yapsınlar. Hiç önemli değil çünkü yedeklerden alıyorum. İlk önce Borliz'e bakacağım. Borliz'e bakmamın sebebi tabii bugün çok fazla arkadaşımız bu hisse senedine atladı. Bundan eminim. Yani bugün dönecek diye, tavana gidecek diye birçok arkadaş atladı. Şu an anlık fiyat kapanışta bir on dakika sonra yansıyacak buraya da. beş otuz altı kapatmış. Bir daha bakayım. beş otuz sekiz pardon. beş otuz sekizde bir kapanışımız var arkadaşlar. beş otuz sekiz kapanışı ne ifade ediyor? Öncelikle bunu konuşacağız. Bir de diğer tarafa geleceğim. Arkadaşlar Borliz teknik olarak burada e, bakın. Önce toparlanan bölge. Burası malın toplandığı bölge arkadaşlar. Burada altı seksen ile on bir kanal arasında özellikle altı seksen desteğinden iki kere çok sağlam tepki almış ve asıl hareketliliğin başladığı noktada altı seksen olmuş. Buradan trend başlatılmış. Ta otuz üç liralara kadar da bu trend devam etmiş arkadaşlar. Bakın altı liradan otuz üç liraya neredeyse altı katına giden, hadi beş diyelim, beş katına giden bir trend meydana gelmiş Borliz'de. Şimdi baktığımız zaman birazdan temel analizini de yapacağım, takas analizini de yapacağım. Ee, burada teknik olarak ya da dur önce temelden girelim ki daha sağlam olsun. Ee, burada en çok yükselen şirkette Oba Makarnacılık. Neden acaba? Neden acaba? N K'nın model portföyünde olduğu için olabilir mi? Bugün tavan yapan nadir şirketlerden bir tanesi bizim model portföyümüzde illa bir tanesi olmak zorunda mı? Artık katıl üyeleri buna yorum yapsın. Yorumlarda lütfen belirtin arkadaşlar. Sabret dedi bu adam. Zarara satma dedi bu adam. kırk, otuz dokuz liraydı bu adama sorduğumuzda bir daha bir daha kırk altı liraya gidebilir dedi bu adam. Yorumlarda yazın arkadaşlar. kırk beş seksen. Hatta şurada da kısaca gösterelim. Bak model portföyden bir tanesi buydu. Evet, devam ediyorum. Şimdi bu şirketin en büyük problemi ne? O B A ile değil, O B A ile ilgili bir problem yok. Bak bakmış olduk. Borcunu da ödemiş mesela. Kısa vade borçlanma yok. Temelde bir problem yok. Biz Borliz'e bakacağız. Ee, Borliz'le ilgili. Arkadaşlar üç dört milyardan sekiz nokta sekiz milyara. iki buçuk kat kısa vadeli yükümlülük borcu var bu şirketin. Bak, kısa vadeli borçlanmaları bir buçuk milyardan dört nokta bir iki milyara çıkmış. Kısa vadeli borçlanması dört nokta iki. Peki bu adamın nakit ve benzeri kasasında ne var? yüz on milyon. Ha, alacak falan var iki milyar da toplayacak onu. Alacağını bile alsa, kasasındaki yüz on milyonu kullansa ki şimdi kasaya bir daha mal satışından da biraz yüz kırk milyon mu yüz seksen milyon mu ne para daha koydu. Kısa vadeli borçlanması dört nokta iki milyar lira arkadaşlar bu şirketin. Banka kredileri bir nokta yedi milyar ki buna faiz ödüyor bu adamlar. Kiralamadan borçlar yedi yüz elli milyon. Hadi oraları geçtim, çok detaylandırmayacağım. Hadi kısa vadeli borçların arttı, uzun vadeli borçlarda ne durum? Abi orası da aynı. iki milyardan beş milyara çıkmış abi. Borca bakar mısın? iki milyardan beş milyara bir yılda ne yaptın? Yani ne yaptın da? Hani araba filonu büyüttün eyvallah. Ama bunu karşılayabileceğin bir gelir, bunun yansıyan bir gelirin var mı? Hadi filon büyüdü vesaire bir şey oldu. E gelelim oraya. Hasılalar beş buçuktan beş milyara düşmüş. Maliyetin dört nokta üçmüş, dört nokta üç kalmış. Hasılan altı yüz milyon düşüyor. Maliyetin yüz milyon bile düşmüyor. E, brüt karın bir nokta birden yedi milyon, yedi yüz milyona düşüyor. E, esas faaliyetin diğer giderleri tabii ki artıyor. İster istemez artıyor. E, e, yedi yüz elli milyondan esas faaliyette zaten iki yüz seksene düşmüşsün. E, cartını curtunu eklediğin zaman finansman giderin var. Deli gibi borcun var. Kredi faiz şeyini gördünüz zaten iki milyar lira kredisi var abi zaten şirketin sadece. E ne oldu? dokuz yüz milyondan bir nokta altı milyar lira zarar açıkladı sadece üçüncü çeyrekte şirket. Peki böyle bir durumumuz var. Nakit akışı vesaire de tabii detaylandırabiliriz ama e peki tamam, bu şirket bir buçuk milyar lira bir nokta altı milyar. İlk defa mı zarar gördün hocam? Yani bana bunu söyle. İlk defa mı zarar gördünüz hocam? Yani bir nokta altı milyar e, çok daha büyük zarar eden şirketler var babacığım. Onlar Sabancı Holding, onlar Türk Hava Yolları, e, bilmem ne hava yolları, bilmem ne karayolları, fark etmez. Kamu. Bu şirket kasasında bir nokta bir milyar liralık bir öz sermaye sahip. Kasasındaki değer bir nokta bir milyar. Ha, bazıları diyor ki hocam dört beş bin tane kiralık aracı var. Kiraladığı araç var. Bu filosu var bu adamın. beş milyar beş bin tane aracın nasıl işte sermayeye katkısı bu kadar olur, değerlemesi bu kadar olabilir falan filan diyen arkadaşlarımız var. Bazı noktalarda haklı da olabilirler ki haklılar da aslında baktığın zaman. Yani Çok ciddi bir öz sermaye hareketliliği olması lazım bu şirkette. Lakin piyasa buna göre hareket etmez arkadaşlar. Piyasa buraya göre hareket eder. Ha bazıları da çıkıyor. Bugün hala çok pahalı. Bugün şöyle. Abi hala pahalılığını falan geç. Bana temel analizci olma. Burada P D D oranı üç, F K'sı işte negatiften şişmiş durumda falan. O kısımlar beni ilgilendirmiyor. Orasılar önemli değil. Sen buraya takılma. Senin takılacağın nokta nere biliyor musun? Adam öz sermayesinden fazla zarar etmiş. Sen buraya takıl. Bu nasıl olabilir abi? Ya şirketin otuz milyar lira öz sermayesi olur. Dersin ki bir nokta altı milyar dönemsel. Zaten ekonomi çok kötü. Ya piyasa çok kötü zaten. Yani bütün baba şirketler, çoğu baba şirket zaten zarar açıklamış. Sasası bilmem nesi. Burada bir nokta altı milyara ben şaşırmıyorum. Benim anormal bulduğum yedi yüz milyon sermayesi olan bir şirket, bir nokta bir milyar öz sermayesi olan bir şirket bir nokta altı milyar lira zarar ki eğer bu ivmeyle devam ederse bu şirket iki iki buçuk milyara çıkartacak. E, öz sermaye yemeye devam edecek. E, bir yerden sonra ne olacak? Öz sermaye bitince ne olacak? Ne olacak yani? Eldeki filoyu mu satacaksın? E, o zaman bu şirketin borsadaki anlamı ne? Piyasada hala evet doğru. üç milyar liraya değer görüyorsun piyasada. O zaman buna gideceksin, doğru bir değerleme yapacaksın. Şirketi doğru değerli, değerleyeceksin ve bu öz sermaye on milyara çıkartacaksın. O temelciler de gelecek diyecek ki oha bu şirket diyecek sıfır elli bile P D D oranına sahip değil, bedava diyecek. Ama bu resimde baktığımızda bu şirketin temel durumu arkadaşlar oldukça negatif. Niye? Abi öz sermayeden fazla zarar açıklamış şirket. Hadi bu seneyi kurtardık. Önümüzdeki sene aynı durum yaşandığı zaman ne olacak? Yakın izleme pazarına gidersin. Gözaltı pazarına alınır. Orada takip edilir. Kayyum atanır. Ne olur bilmiyorum. Kısa vadeli işte bir tane şirketin de, değerleme şirketinin de e, biliyorsunuz ki çeki ödenmedi diye ortaya bir şey attı. Sonra şirket biz o çeki ödedik hatamız var dedi sonra o kurum falan ama fark etmiyor. Mide bir kere bulandı. Yani temel tarafta baktığımda durum vaziyet bu. Takasta baktığımızda evet bak Bulls on sekiz milyonluk mal sattı. Zaten bunu haftalıkta sattı bak Bulls. on sekiz milyon sattı Bulls. E, Albatros satmış altı milyon. E, fonlar baktığın zaman fonda bir satış yok. üç aylıkta bakalım. Info almış, Ziraat almış. Muhtemelen bunlar zaten küçük yatırımcı. Bak fonlar almış. Bir on milyon lot fon almış. Albatros e, on bir milyon üç aylıkta almış. Aldığı malı yavaş yavaş da okutmaya başlamış. Aylıkta altı milyon, haftalıkta beş milyon zaten e, bu hafta satmış şirket. E, totalde globalde otuz altı milyonluk bir satış. Bulls'ta on sekiz milyon. Emeklilik fonları altı buçuk milyon. Invest A Z dört, dört, yabancı Citibank'ta mal satmış. Yani totalde baktığımızda alımlar öyle çok da güçlü falan değil. E, satışlarda çok daha güçlü satışlar olduğunu görüyoruz. Daha dağınık bir toplamanın, genelde K Y alımının olduğunu zaten burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani takas tarafında da şirkette evet yatırım fonları almış ama emeklilik fonları da satmış. E, İşte Info'dur, Ziraat'tir, Albatros'tur ki Albatros zaten bak hadi Info yine haftalıkta pozitif, Ziraat yine haftalıkta pozitif. Muhtemelen bu da küçük yatırımcı dediğim gibi arkadaşlar. Yani tabandan tabana mal kovalayan e, balıklar bunlar. Ama e, totalde fonlar da mesela on milyon aldı diyoruz ama daha fazla almış gibi görünüyor üç aylıkta. E, aslında operasyon aylıkta bakmak lazım bu operasyona. Bir dakika. Aylıkta bakalım biz buna. Çünkü üç aylı aldık mı operasyon öncesinde almış oluyoruz. Bak aylıkta satanlar, fonlar, Bulls, Albatros, Ahlatçı, emeklilik fonları, Citibank yabancı satıyor. Alıcı kim? Ziraat, Vakıf, Halk, Ak, Midas, Garanti. Ha biraz yatırım fonları. Biraz yatırım fonları. Yani anlatabiliyor muyum demek istediğimi anladınız. Şu an için bir kurumun bunu karşıladığı da yok. Ha, burada şimdi gelelim teknik kısma. Arkadaşlar normalde bunu görmeyiz. Yani ölü kedi sıçraması bu da kesinlikle yapmalıydı bu tahta. En azından bak Esen'i göstereyim ki Esen'de ben size para kazandırdım. Neye göre? Tekniğe göre. Şuradan yataya bağladı, dedim ki kanal boyu burası. Buradan en azından bak sekiz liraya kadar deneyebiliriz dedim değil mi? Buradan yedi liralardan sekiz liralara kadar gittik mi? Gittik. yüzde yirmi civarında para kazandık mı? Kazandık. Burada tamamen teknik bir düzeltme ki hala beş seksen yedi uyarısında devam ediyorum ben burada bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani burada hala uyarım devam ediyor. Teknik olarak bu düzeltmeyi zaten demiştim. Yatırımlık değil, sadece R S I tepkisi kovalanmalı. Şimdi Borliz'de de aynı, yatırımlık değil abi. Ortada bir değer yok şu an. Şu an öz sermayesinden fazla zarar eden bir şirket görüyoruz. Bu böyle devam ederse şirketin bir, bir senesi, bir buçuk senesi falan vardır diye düşünmek lazım. Yani normal şartlar altında böyle devam ederse diyorum. Şirket toparlar, bir yerlerden para bulur, bir artık bedelli yapar. Bedelsiz niye yapıyor abi bu şirket? Ya S P K bedelsiz neye göre onay verdi? Bu şirket niye bedelli yapmadı? Yani bedelli yüzde beş yüz bedelli yap abi, kasaya para koy. Kendini kısa vadeli borçlarını zayıflat, borçlarını öde. Hayır, bedelsiz yapıyorum. E harika abi, süpersin. Sonra burada çok güzel bedelsiz verdim diye malı e, tekrar sürüme soktun. Tekrar on beş liradan otuz üç liraya götürdün, yüzde yüz götürdün. Oradan on yedi tavan verdin. Yazık değil mi bu millete? Gerçekten yazık. Yani gerçekten yazık. Arkadaşlar teknik olarak şunu söyleyeceğim. Ee, tabii ne kadar teknik bu tahtada işler onu da sorgulamak da lazım ama on iki R S I'de bu şirket hani biraz daha verse biraz daha verse dedikçe de e, ben aslında sekiz liralardan dokuz liralardan beri uyarıyorum. Ama bugün bak çok uyardım. iki üç gün Q N B ve şeker tahtada piyasayı bence bozucu aslında. Yani ana tahtacının malını sattıracak işlemler yaptı. Bunu da anlattım bizzat. Yani bu tahtada birileri girdi, aldı, sattı. Ee, burada Q N B tarafı neyse oraya tweet falan bulmakla uğraşmayacağım. Q N B şeker alı, sabah açılışta bir anda piyasa emirleriyle malı yukarı sürüyor. Küçük yatırımcı gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar buyurun haftalıkta bakalım. İş, ziraat, halk, vakıf, ak. Bu buradaki arkadaşlarımız e, aha tabandan tavana diye zıplarken e, sonra o ana işten çıkarttılar malı bu arada. Burada iş aldığına falan bakmayın. Bunlar genelde virman hareketler oluyor arkadaşlar. Bir de takası yansıyacak zaten. O malları çıkarttılar. Günün sonunda da tabanı malı ta-, tabana yazıyorlar. Küçük yatırımcı içeride kalıyor. Bunu kaç kere yaptılar? Burada Borlis bugün ilk defa ne zamandan beri? yirmi Kasım'dan beri bu hafta baksak bir, iki, üç, dört, beş, altıncı gün ilk defa taban yapmadan kapatıyor. Bu önemli. Bu birincisi önemli. İkincisi benim herhalde o yazılarımı da oku-, okuduklarını da düşünüyorum. Çünkü bugün Q N B ve Şeker bir haftadır yaptıkları hareketi yapmadılar. Bugün Bank of America yaptı o hareketi. iki milyon lot aldı. Ardından gün sonunda en son negatif kapattı diye biliyorum Bank of America. Ama Şeker ve Q N B yoktu. Öyle bir anda sürüm yapmadı abi. Bugün yok, ilk defa bugün yoktu. Yavaş yavaş buradan sonra ne bekliyorum? Yavaş yavaş düşüş hızının yavaşlamasını bekliyorum. Ardından da artık bir tepki hareketi gelmesi gerektiğini. Bu tahtaya kesinlikle yatırımlık yapılma, yatırım yapılma mantığıyla değil de yapılacaksa tek trade mantığıyla, hani dead cat bounce dediğimiz ölü kedi sıçraması hareketi, bir dalga hareketini denk getirmek için hareket edilirse edilir. Onun haricinde şirketin temel durumunun iyi olmaması hasebiyle bu bir problemdir arkadaşlar. Bunu zamanında Beşiktaş da yaptı ama Beşiktaş neticede bir kulüp ve bu kulüp batamaz. yirmi milyon taraftarı olan bir kulüp eninde sonunda döneceğini biliyorduk. Bak bu tahtada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci tavan, tabandan tavana gitmişti. Bak on beş tane taban ama bunun farkı şu. Tabandan satış fırsatı dahi vermemişti. Bu çok daha rezil düştü baktığın zaman ama buradan da yüzde yüz yükseldi. Şimdi bu hareketlilikte de bak mesela R S I nereye kadar gelmiş? on sekizden döndürülmüş burada o R S I'yi. Burada R S I gelmiş on ikilere arkadaşlar. Yani bir yerde artık bu tepkiyi alacak. Bunu pazartesi mi alır, salı mı alır bilmiyorum. Kesinlikle yüklü hareket yapmamak ve doyumlu olmak tavsiyemdir. Genel tüm değerlendirmelerimi yaptım. Ha, elimden geldiğince Borliz ekibinin de yanında olacağım. Bunu da söyleyeyim. Bak Borliz ekibinin elimden geldiğince yanında olacağım tuzaklardan. Sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Instagram, daha doğrusu Twitter ve Telegram sayfalarımızda tekrar tekrar elimden geldiğince paylaşacağım, bilgilendireceğim. Şimdi diğerlerine de hızlıca bakalım. Bera diyor arkadaşımız. Bera'nın teknik durumu nedir? Onu da bir değerlendirelim. Bayağı bir uzattım, farkındayım. Ama önemliydi yani burası. Bera evet şu an bir düzeltme, kırdığımız trendin onay noktasındayız arkadaşlar. Kötü noktada değiliz. Önemli bir destekteyiz.
Ee, tabii rahatlayabilmemiz için de on yedi yetmiş dört kanalının üzerine atmamız lazım pozitif kanal için. Onun haricinde on altı sıfır sekiz noktasında da destek seviyemiz var. Ee, Bera'nın genel durumu nedir? Ona da bir bakalım sizlerle beraber. Bera, evet güzel. Bak mesela anladın mı? yirmi sekiz öz sermaye, on bir piyasa değeri. E, sıfır kırk P D D oranı. F K zayıf, evet altı yüz milyon yetersiz kalıyor belki bu şirket için bir holdinge göre. Ama elhamdülillah diyeceksin abi. Daha demin gördün. Öz sermayesinin iki katı zarar eden şirketler bile var. O yüzden karı gördük mü bu dönemde F K'nın pozitif kalması bile benim için ucuzluk sebebidir. Onu da söyleyeyim. Yani ucuz demesem bile en azından uygun derim. Onu söyleyeyim. Takas tarafında da ee, Denizbank e, toplu bir takas alımı var. Yatırım fonlarında da alım var. Yatırım ortaklığı A bir. Bunlar almış. Satış genelde dağınık olmuş. Takas fena değil. üç aylıkta takas fena değil. Arkadaşlar ki bunun zaten on bir milyonlu haftalıkta almış. Ha, fonlarda çıkış olmuş biraz. BOFA ve fon malı vermiş. Deniz bunu karşılamış Bera'da. Ee, ama yine de üç aylıkta e, yatırım fonlarının hala altı milyonu olduğunu söyleyebilirim. Yani on altı bölgesi üzeri kalmalı. on yedi yetmiş dört üzeri zaten pozitif ilerleyecek. Hektaş. Bak Hektaş'la ilgili şu uyarıyı yapmışım, gördün mü? Bak şu düzeltme gelme ihtimalini. Kıramazsa diye. Bak şurada da hatta direnci uzatmışım. İşte abi yazdıklarımız çizdiklerimiz oluyor. Gözünüzün önünde de görünüyor. Bak bunları şimdi çizmedim. Bak şu, şuradaki dirençmiş o zaman. Burayı uzatmışım. Buraya doğru deyip aşağı yönlü gelebilir demişim. Aynen de öyle olmuş. Ee, şimdi üç on ikileri destek olarak takip edeceğiz. Direnç olarak da üç otuz dört bölgesi kıymetli olacak. üç otuz dördün üzerine atarsa bunda da yavaş yavaş trend başlar. Ama dibe yakın olduğunu da söyleyebilirim Hektaş'ın da. Ee, bunun temel olarak durumu bu kadar düşmesine rağmen hala pahalı baktığımda. Ama en azından on beş milyar öz sermaye, iki buçuk milyar zarar var. Yani otuz milyar zarar yok. Ee, piyasa değeri olarak da yirmi, yirmi altı milyar liralık hala, yani gerçekten değer olarak hala P D D oranının bir seksen olması hakikaten ilginç bir durum. F K zaten şişik. Yani temel olarak çok güçlü diyemem arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, takas olarak da yabancı çok mal satmış. Bak yüz milyon lot yabancı, hatta evet Doğuç'u falan eklesek yüz on milyonluk bir yabancı çıkışı var. BOFA ile beraber. Alım dağınık. Alım dağınık olmuş arkadaşlar. Yabancı çıkmış. Dağınık bir alım söz konusu olmuş. üç aylık takasa baktığımızda e, Hektaş'la ilgili. Smart Güneş'e de bakalım.
Evet, Smart Güneş'e de baktığımızda yirmi dört doksan, yani e, artık bu noktada birincisi bizim artık bu yirmi altı lira bölgesini Smart'ta kırmamız lazım. Şimdi buranın kanalı bu arkadaşlar, bakın. Kanal bu. Şuradan da net görün. Ne zaman burası kırılır, Smart'ta trend başlar. Şu an o trendde değiliz. İsterlerse bu adamlar en kötü senaryoda Şubat'a kadar bile isterse burada tutar. Daha erken kırarsa daha çok daha güzel olacak. Bu destek niye hocam ta buradan geliyor? Çünkü arkadaşlar burada bir gap vardı. O gap'i çok önceden çizmiştik. O gap'e de bu destek değdi. Ha hocam aşağıda da gap'ler var gibi görünüyor. Arkadaşlar oraları artık e, çok fazla sanmıyorum. Çünkü zaten İmamoğlu döneminde burayı gördük. İşte en kötü senaryolarda artık burayı dip gibi yapmaya çalışıyoruz. O yüzden yirmi dört doksanı önemli destek olarak görüyorum. Ha, İlla burası en dip nokta demem ama kanal olarak gördüğünüz gibi hareketlilik bu yönde hareket devam ediyor. Smart Güneş'le ilgili durum nedir? Ona da bakalım. Smart Güneş. Evet, üç nokta yedi milyar öz sermaye, yedi yüz otuz milyon zarar açıklamışız. on beş milyar piyasa değerimiz var. P D D oranımız dört, F K'mız negatif. Ee, burası yine benim çok iç açıcı durumda olduğunu söyleyemem kesinlikle şirketimizin. Borçlanma falan nasıl? Evet, bu da iki katına, iki katı da olmasa yüzde elliye yakın bir kısa vadeli yükümlülük artışımız söz konusu olmuş. Ee, borç uzun da çok fazla bir şey yok. Hasılamız azalmış. Ee, yüzde otuz civarında bir hasıla azalmamız var. Bu da zaten karlılıkta e, negatif etki oluşturmuş gibi görünüyor. Takasta birinde Citibank ve fonlarda çıkış, A dağınık alış. Yani Smart'ta da şu an maalesef arkadaşlar temel ve takas pozitif değil. Teknik olarak da yirmi dört doksanın önce çalışması ve yirmi altı liraların ve düşenin, yani o asıl hareketli otuz bir üzeri gelir ama en azından bir yirmi altı öncesi yani kırılımıyla beraber hareketliliğin başlamasını tabii ki sizlerle beraber umut ediyor olacağım. Bunu da Smart Güneş özelinde söyleyebilirim. Bir de Türk Traktör demişler. Ona da bakalım ve bugünü sonlandıralım bu videomuzu. Türk Traktör, Türk Traktör'le ilgili de yani kanal hareketlilik destek dört yüz, önce bir beş yüz on bir var. Orayı keserse dört yüz doksanlar alt kanal destek bölgeleri olacak arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani beş yüz on birin altı dört yüz seksenler getirecektir Türk Traktör'de. Bunda da trend negatif, hacim zayıf. Bunda hareketliliğin başlayabilmesi için de beş yüz elli, en az beş yüz kırk yedi kırılımı lazım. beş yüz kırk yediyi kestiği takdirde Türk Traktör'le ilgili en azından bir yükselen trend ihtimali oluşacaktır. Ki muhtemelen onu bekliyor.
Yani şu kanala baktığımızda da evet, yani alçalan üçgen formasyonunun içerisindeyiz. Yani şu kanalın yukarı kesilmesi lazım ki yükselen de trend gelsin teknik olarak. Gelelim şuradan Türk Traktör'e. Türk Traktör'deki temel durumumuz yani on altıya elli bir, üç P D D'miz var. dokuz yüz milyon karımız var. F K otuz dokuz. Pozitif, yani kar elde etmiş bir şirket. Ee, bu şirketin tabii üç P D D olmasına eyvah falan diyecek halim yok. Neden? Çünkü yirmi dört milyon lotu var arkadaşlar. yirmi beş milyon lotu var. Ya piyasada lotu yok. Yani o yüzden Türk Traktör on P D D'yi de görse aa falan demem. Ama üç otuz dokuz en azından kar elde edebilmiş mesela bu dönemde. elli altı F K'yı yani normal bile karşıladığım dönemdeyim. Hani e, o müthiş ucuz falan demesem de pahalı da demem. Onu özellikle söyleyeyim. Yani temel benden geçti. Takas tarafında ne var? E, yabancı çıkmış. Biraz dağınık bir fonlarda da olmuş satış. Emeklilik fonu da iki yüz bin lot almış bu tahtada. Ve satmıyor da bunu. Takasta tutmuş. E, bu açıdan baktığımda BOFA'da altmış milyonu karşılamış. Yani takas da benden geçti. Ama daha ne kadar toplamak isteyecekler onu bilmem. üç aylık takasta zaman lazım abi. İşte endeks dönecek, bunlar dönecek. O zamana kadar biraz daha iki yüz dok-, dört yüz doksan ihtimalinde göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Evet dostlar, piyasanın en canlı, en, e, K Y odaklı kanalına tekrardan hoş geldiniz diyorum yeni gelenlere. Abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sosyal, bütün sosyal medyada sizler için varım, onu söyleyeyim. Üyelik paketimizin de olmasının sebebi kaliteli işler çıkarabilmektir. Her gün, bakın her gün burada gördüğünüz her gün bülten paylaşıyorum. Burada altlardaki üç yüz yorumlarda sizlerin yorumları, onlara tek tek cevap veriyorum arkadaşlar. Ailemiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. İnşallah da böyle devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.